Son olarak gelelim yerel seçimler ve ittifaklar meselesine. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak seçildiğim günden itibaren Cumhur İttifakı karşısında tüm muhalefetin, toplumsal muhalefetin, parlamenter muhalefetin bir araya gelmesini ve yerel seçimlerde işbirliği yapmasını savundum. İttifak kelimesini kullanmadım. Çünkü o kelime yoruldu ve yıprandı. Oysa hem kentler bazında hem de yereldeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinin ve diğer partilerin örgütlerinin teşkilatlarının olgunlaştırdığı tüm çözümler karşılıklı kazandıran çözümler olabilir. Bunun için hem bütün topluma hem de Siyasi muhataplarımıza çağrılar yapıyoruz. 30 Kasım Perşembe günü bu kapsamda İyi Parti'nin Sayın Genel Başkanı Meral Akşeneri heyetimizle birlikte ziyaret ettik. Onlar da bizi heyetleriyle birlikte karşıladılar. Sayın Akşener'e 81 ilde aday çıkarma noktasındaki Genel İdare Kurulu kararlarından haberdar olduğumuzu. Bu kararın Gözden geçirilebilir olup olmadığını, mümkünse bunun bir kez daha gözden geçirilmesini önerdim. Bunun mümkün olup olmadığını sordum ve müzakereler sırasında ne teklif ediyorsunuz diye sorulduğunda da şunu söyledik: Bir masa kuralım, oturalım, konuşalım, işbirliği yapalım, mümkün olan en çok yerde işbirliği yapıp en iyi sonucu alalım birbirimize kazandıralım ve Türkiye'ye kazandıralım. Sağ olsunlar çok kıymetli bir ev sahipliği yaptılar. Çok verimli bir saatten fazla süren bir toplantı yaptık ve kendileri bunu genel idare kuruluna götüreceklerini söylediler. Ve pazartesi günü dün genel idare kurulunda konu görüşüldü. Genel idare kurulunun kararı tüm seçim bölgelerinde tek başına girmeleri yönünde oldu. İlk baştan söylemiştim. Alınacak her iki karara da saygılıyız demiştim. Aynen bu saygımızı muhafaza ediyoruz. İyi Parti Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişte çok önemli işbirlikleri, ittifaklar yaptığı 81 il başkanımızın birbirinden ayırmadığımız gittiğimiz tüm ilçelerde ilçe başkanlarına kendi ilçe başkanı gibi gördüğümüz çok kıymet verdiğimiz bir partidir. Ben yakasında güneş gördüm mü? Hemen yolda görsem iyi bir insanla karşılaştık derim. Çünkü iyi partini seçmenleri gerçekten iyi insanlar. Atatürk'ü seven, ülkesini seven, bayrağını seven insanlar. Yani sizin bizim gibi insanlar. O yüzden bütün örgütümüzden talebim şudur: Bütün örgütümüzden ve bütün seçilmişlerimizden eski dosttan düşman olmaz. Sakın İyi Parti GİK'te bir karar verdi diye İyi Parti bir sıkıntımız olduğunu düşünmeyin. İyi Parti iyi insanların partisidir. Çağdaş insanların partisidir. Bizim kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü seven insanların partisidir. Geçmişte birlikte başarılar elde ettiğimiz ve bundan sonra da Türkiye'de birlikte çok şeyi başaracağımız iyi insanların partisidir. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra ittifak arayışımızı toplumsal tabana yayacağız. Bundan sonra İstanbul'a ihanet edenler İstanbul'a geri dönmesinler diye Ankara'yı parsel parsel satanlar dönüp kaldıkları yerden devam etmesin diye Tayyip Bey helikoptere binip Araplara, Katarlılara, Arap şeyhlerine arsalarımızı helikopterden pazarlamasın diye bütün milletimizle ittifak yapacağız. Bütün milletimizle. Bu yol bizim, bu yürüyüş bizim, halk partililerin Tek başına yürüyeceği bir yol değildir. Bütün milletimizi ranta karşı, talana karşı halkçı belediyecilikle birleşmeye davet ediyorum. Hepinize saygılar sürüyorum. Sağ olun, var olun.